Ulaşım hakkımı istiyorum.
Bizler belediyede çalışan memur, memurlar, kamu emekçileri olarak İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden ulaşım hakkımız için e, ulaşım hakkımızın çözülmesini talep ediyoruz. Bunun için bugün burada bütün belediye meclis üyelerine e, öner, önerge e, hazırladığımız önergeleri veriyoruz. Bunları mecliste gündemleştirip bu konuda adım atmalarını istiyoruz, karar almalarını istiyoruz. Çünkü Türkiye'deki bütün büyük şehirlerinde ulaşım konusu belediye meclisine alınan kararlarla çözülmüş bulunmakta. Biz de sosyal belediyecilik, sosyal katılımcılık belediyecilik iddiasında olan İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde bu S D S'nin yanı dışında dört yıldır hiçbir iyileştirme yapılmayan bu S D S'nin yanında ulaşım ve yemek hakkımızı talep ediyoruz. Özellikle ulaşım hakkı, mevcut ulaşım ağından bizler de faydalanmak istiyoruz.
Ulaşım hakkı engellenemez.
E, ESHOT'ta çalıştığım halde e, ulaşımdan bir türlü yararlanamıyoruz. En büyük sıkıntımız bu zaten. E, bu büyükşehir personeli olarak e, ulaşım, yemek e, ve kreş hakkımızı istiyoruz. E, işe gidiş gelişlerde e, otomatikman yaklaşık e, her gidişte dört buçuk lira gibi cebimden çıkan para var işe gittiğim zaman. E, kendim güvenlik personeli olunca bunu cebimden karşılamak zorundayım. Aileye bulduğum zaman yaklaşık yüz elli lira civarı bir para yapıyor. E, bu otomatikman benim cebimden çıkıyor.
Hakkı engellenemez. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber.
Ben yedi yıldır belediyede çalışıyorum, memur olarak çalışıyorum, psikoloğum. Ee, ve ulaşımla ilgili çok ciddi sıkıntılarımız var. Bu taleplerimizi yönetime defalarca iletmemize rağmen herhangi bir geri bildirim alamıyoruz ve bu konudaki eylemlerimiz çok yoğun bir şekilde bu yüzden devam ediyor. Ee, ve yönetim aslında bu taleplerimizin hepsini biliyor, hepsinin farkında. Ee, dört yıldır hiçbir şekilde zam almıyoruz ee, ve ulaşımla ilgili bize hiçbir öde, ödeme yapılmıyor. Bununla beraber e, ulaşım ücretlerine İzmir'de biliyorsunuz, hani siz de İzmir'de yaşayan insanlar olarak hani ciddi zamlar geldi ancak bizim ücretlerimizde hiçbir iyileştirme yok ve ulaşım hakkından ücretsiz bir şekilde faydalanamıyoruz belediyedeki kamu emekçileri olarak. E, bu konuda çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz.
Aziz, bakiyemiz yetersiz. Başkan Aziz.